Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jetta Convoy Simulator oynayacağız arkadaşlar. Evet, play diyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Tabii ki yeni arabalarla devam edelim. Biz bunlara bir renk katacağız en sonunda. Şu Opel'i bir alalım. Siyah olsun. Buradan başlayalım. Ana. Oha, böyle daha iyi lan. Ama plaka gözükmüyor. Bakar mısınız ya? Çok drift yapıyorum ben. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Allah çarptım. Allah belanı. Fren vardı Allah'tan. Fren olmasaydı belki de düşecektim yani. Arkadaşlar bu oyunun adı Jetta Convoy Simulator ise o zaman biz de konvoy yapacağız. Sülahiyeyi toplayacağız lan. Evet, sarı oluyoruz. Neden? Çünkü sarı yok, turuncu var. Evet, alın size konvoy. Ama bu ne biçim konvoy? Turuncu nerede? Biz neredeyiz anasını satayım ya. Ama mavi geliyor. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum valla. Valla bu nasıl bir konvoy ben anlamadım. Yapışık yapışık gitmiyorlar. Solucan gibi kestiler. Vallahi konvoy kesildi. Allah'ım ya.
Sonra buradan gidecekler herhalde. Sonra şuradan böyle. Aa, beyaz araba hala orada. Ana o çıkamıyor lan. Yazık. Başka gelemeyen var mı? Yok, gözükmüyor arkadaşlar. Bak ne yapıyorum? Şöyle yaptım, böyle yaptım. Aa, turuncu daha burada. Orada da turuncu daha. Oğlum bir şey bile yapmayı bilmiyorum lan. Allah'ım. Hadi git. Git git. Ben yaptım zaten yani. Siz daha yapana kadar oho 200 saat geçer. Aa. O da bomgame, ben de bomgameyim lan. Anam beyaz araba. Aa, ben de düşüyorum. Ellerinden kul düştük. Heh. Tamam. Bunu sevdim. Ana beyaz araba burada kalmış lan. Beyaz araba da burada arkadaşlar. Allah Allah. Mavi ve bir tane daha araba vardı. Kırmızıydı galiba. Yok lan, kırmızı yoktu. Aa, mavi de burada. Mavi ile bir tane daha turuncu var. Aa, bunlar da buradalar. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Allah aşkına. Siz çarpın. Siz araba kullanmayı bile bilmiyorsunuz ya. Oğlum bir sağa sola dönecekler. 2-3 saat bekliyorlar. Onu da çalıyorum lan ben. Burada da yol gitmiş. Yolun anasını ağlatmışlar ya. Uçacağım şimdi. Aa, uçtum. Bu ne biçim uçmak lan? Allah'ım yarabbim. Neyse başka bir arabaya geçelim. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi Porsche'yi mi seçecekten? Hangisini seçecek? Onu mu seçecek? Kırmızı olur. Nereye bastım oğlum ben? Ha, buradayız tamam. Şimdi ışıkları açtım. Konvoy. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dedim. İşte ışıklar uçacağım şimdi. Oreo. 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 O ne o? Mentos. Mentos, Mentos, Mentos. İyi ki tekerlek üstünde gidiyorum lan. Hayranlarım var oğlum. Oha, arabanın altı yok lan. Arabanın altını sökmüşler, çalmış. Sincap fare alttan girmiş, yemiş. Polis arabası yenirilmiyor lan. Polis arabası. Bu araba oğlum. Oha. Oha lan, düz durdum. Aha. Baba baba. Bakın arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de bu. Tokyo Drift yaptım anasını satayım ya.
İşte böyle dön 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 dön. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Gelecekteki videolardan haberdar olmak için buradan aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Bay bay.